Ya.
Ha. Niye böyle oldu lan?
Niye böyle oldu Resul abi?
Olsun abi. Abi ben de bug'a giriyorum.
Anlamadım ki.
Buradalar.
Marked a location.
Oo.
Aa adam indi.
Ha, bir kişi o. Onu, onu alırız oradan.
Tamam onu, onu aldım.
Hayır dibimdeler.
Ya silah ver ya. Resul abi silah var mı orada?
Bir tane. <laughs> Başka bulamadım.
Ananı sikeyim oyun ver artık.
<laughs> Bana da bir tane şey verdi. Saçma bir silah.
Her yer, her yer dolu.
Resul abi çıkıyoruz mu yukarı?
Valla.
Geldim, yelek yok.
Abi bana geldiler.
En üste çıkma, en üste çıkma gel.
Burada bak bak bak. Üçüncü şahıs yapıyor Resul abi. Kaç.
Seçkin girme buna, girme girme gel. Çok pis, tehlikeli silah var.
Ne var abi onda?
Mac'ten.
Pompalı mı?
Ya ya Mac'ten var daha kötü. dokuz milimetre.
Bende de var.
Valla bende yok.
Ee,
Buna koydum pezevengi ya. Ne uğraştırdı?
Seçne bak benim olduğum yerdeler. Hemen mavi önümüzdeki.
Ay sen öldün mü?
Abi üç kişi rushladı. Bak oradalar abi.
Ne diyorsun?
Vallahi birini baydım da tecavüz etti ya.
Hani oğlum hiç ses yok lan. Ha duydum.
Vardır.
Sarıda da olabilir.
Olabilir. Seçne abi yakında var bak istersen şurada hemen.
Göstermiyor anne mal. Gördüm. Çık lan ön kapıdan.
yüz metre.
Sardı mı? O şeyimiz yok, canımız yok. Hemen gitme.
Mavideler. Ya mer
Bekle ben de geliyorum. Beraber oynayalım. Gel. Busta can dolduruyorum şu an. Seçkin yedi.
Oy. Canı biraz azaldı.
Yusuf abi ben çatıdan bakacağım.
Bir can var onun.
Tamam çatıdan bakacağım. Şurada vardı abi, o ne oldu?
Marked a location.
Duruyor.
Duruyor.
Hı. Ana mermi bitti, mermi bitti.
Bende de yok abi mermi.
Sadece yedi altmış iki var. Kar doksan sekiz oynayacağım.
Ulan bir bombam yok ki ya. Annem hadi ya.
Abi dolu orası. Üç kişiler orada.
Resul abi. Şuna şöyle yapacağım. Bir saniye. Bak bak.
Bekle bekle, acele etme. Acele etme.
Bu tarafa da göstermiyor.
Ya silah yok. Bakayım pompalıyla uğraşıyorum ya.
Eve girdi.
Girdi mi eve?
Evet.
Helal.
Nerede? Orospu çocuğu arkamda.
<laughs>
Peki abi beni çağırabilirsin.
Tamam. Bekle.
Tam konuşuyorlar mı?
Üf.
Arap mı bunlar?
Tek yedi vallahi billahi adam. Allah'tan o büyük pompalı vardı.
Evet yap.
Hüsnü abi gel şuradan çağıralım iki dakika.
Hainler bana
Tamam.
şey yap.
Araba.
Botçuk gel.
Ulan bir tane kalkan çıkmadı. Herhalde kalkan yok ya. Hüsnü abi
Ön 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 şöyle şöyle seçkin.
Marked a location.
on H P on H P'si var adamın. Sağlı git.
tamam rushladım rushladım. Hüsnü abi altı attım.
Çok iyi. Adam adam adam. Lan reload yapıyorum.
Yatıyor abi orada.
Ben oynadım abi orayı.
Şurası da var abi beyler.
Marked a location.
Efendim. Tamam.
on H P'm var ha. H P'm az.
Şurada da adam var.
Marked a location.
Gerçek oyuncular gerçek.
Şurada abi çatıda. Şurada çatıda.
Çatı mı?
Marked a location.
Tamam.
Aynen.
Seçkin altıyı almamışım ha olan heyecanla giderken.
Vallahi.
Ha, kill peşine koşacağım diye.
<laughs>
<laughs> Dört var zaten, sıkıntı yok da.
Benim yirmi dört var bunda ya.
Bu ne lan?
Lan niye?
Bunu kim bayılttı?
Ben. Adam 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 adam. Nereye düştü o?
Nerede abi?
Abi ya bak.
Ya.
Bottan.
Bu mu indi?
Ha.
Ha, dur var var.
Allah Allah.
Bir tane vardı ya.
Evde evde.
Aynen.
G G.
Kill çıkmadı ya.
<clears throat>
Araba çık oğlum çık.
Öldü öldü bayıldı.
Lan var ya body'ye çıkmış Türk mü? Be kardeşim.
Arkam var.
Hani?
Bana bir yerden sıktılar.
Arka.
Var var abi, arka var. Resul abi.
Tamam abi bitti.
Nerede?
İsteğim var.
Dans o arkandaki var ya on E P'm bıraktı benim. Öl ölmedi mi hala o?
Oo, K N T var.
Allah'ım belanı versin. Altıma sıçtım.
Nerede nerede nerede?
This way to the play zone.
Vurdum vurdum yapmış şuraya önüme yapmış.
Watch out!
Çok iyi abi.
Geçin abi baygınım.
Gel abi. Ulan adamda tehlikeli silah var ya.
Geliyorum abi. Alan da geliyor ama. Her türlü girelim her türlü.
Çok vurur lan bu adam.
Vursun vursun. kırk metre yakın ya. Gireriz her türlü.
Görüşünü kapattım ben onun. Gidiş yoluna dört tane bomba attım. Öldü.
Hadi bakayım.
<laughs> Gidiş yoluna attım yani bombaları da <laughs> ona koşmuş o da.
Vur. Adam var ya altıma sıçırttı benim ya. Ben adam baygın diye dümdüz koşuyorum alana. Bana bakıyormuş.
Bombaya mı düştüler Resul abi?
He, sonradan bombayı düşürdüm.
Evet.
Sis attım beni görmesin diye görüşünü kapattım.
Vay. Oo, okey.
Onu da bir de koşacağı istikamete attım bombayı. Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Şöyle mide Power'a atladık. Mid derken sürekli mid'e atladığımız için ağzımız alışmış. Günün ilk maçıyla birlikte Power'dayız beyler. Araplarla birlikte girdik. Gerçi Arap derken gelişi güzel yaptım. Seçmedim yani kimseyi. Gel lan gel. Burada birkaç adam var. Dur lan. Dur dur. Gel babuş. Çıkmadı ya. Sen benim arkadaşımı bitirirsen ben de seni bitiririm oğlum. Lan şey kalmadı. Mermi yok. Git. Çatışma biraz. Bot mu geliyor oradan? Dışarıda adam var abi. Bit hadi bit molotof. Seni gidi seni. Ver bakayım o ne bulduysan sağdan soldan.
Ulan. Canım bir fulleyim de bekle bekle. Gelecek. Hepinize sıra gelecek beyler. Acele yok. Acele etmeyin lan. Ee, biraz da çık abi. Yani yelek melek yok. Patates ederler bizi burada. Arkamdan gelen var lan. Da bu ne cesaret diyecektim ha. Kanka onu da alamayacağız oradan. Dur şuradan az bir loot yapayım. Da bu, bu makine bugün niye kasıyor? Bak şimdi. Şaka gibi ya. Şu an. Aha. Tamam abi, hanım bekliyor. Ben de beraber gelip alırım ben onları. Tamam abi. Botçuk. Ulan. Abicim beş kill'deyiz. Power'dan çıktık. Ver bakayım şurada ne varsa. Okey güzel. Lan kask yelek bir ya. Şu an var ya. Aha. Allah cezanı vermesin. O ne lan? Gelme. Gelme. Bekle. Yapma onu. Yapma. Ne dedim ben sana? Gelme demedim mi lan? Benim arkalayacağım buradan soldan soldan. Hadi git tut arkadaşını. Oğlum arkadaşın baygın. Hala benimle uğraşıyorsun ya. Allah Allah. Neden şık adamsın ya? altı kill'deyiz. iki tane daha geliyor şimdi yolda. Sipariş verdik. Ne yapacaksın lan şimdi? He? Bu da baygın. Sen gel bakayım sen. Sen biraz bir korkusuzdun sanki he?
Kanka bunun <clears throat> silahı kötüydü, silah. Alabilirdi yoksa bize. Mide mi gidiyorsunuz? Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum arkanızdan. <laughs> Korkutayım şunu bir. Hareketlendi zaten bak hemen. <laughs> Korkma lan bu kadar. Moruk bir göster kendini. Nerede? Nereden sıktığını bir görürsem. Aha oynayacağım. Ulan. Kar doksan sekiz var. Kaskın üç değilse takla attırırım sana bak. Al. Kafa yedi. üçmüş. Ulan dua et. Orada yattı. Bizim adam mı baydı o? Kim baydı lan? Ulan. Kanka seni kurtaramam, kusura bakma. Babuş sen kaldın orada ya. Çekerim arkadaşını, görürsün. Bu da baygın. iki. Bir kişi kaldı. Onu da göremiyorum şu an. Görebilirsem. O da ulan adam sayısı da azalmıyor şu an oyunda. Bak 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 bak. Hmm, bak sen bekle. Camper'lık yapacağız. Bak camper'ların işi ne kadar güzelmiş. Adamlar boşuna yapmıyor moruk bu işi. Geçti mi lan oraya? E, önümüzde de adam var. Evet bayıltmış onu da. Bak bakayım bir daha. Ha. Oğlum bir dur. Fake. Ne atıyorsun oğlum? Çık. Moruk sprey mi iyidir bak. Ben sana söyleyeyim. O smoke çıkıp sonradan atıyor. Önce atıp sonra çıkman gerekmiyor mu? Şu bölgeden gelecek adamlar. İki tane. Hadi. Nerede? on bir kill aldık. Takım kaç kill aldı hiç şeyde değilim şu an. Evet son adamı bizim adam görmüş. Arabik ne ara gördün lan onu? Adam yatıyormuş orada çimin içinde. Devam. Kim kaç kill almış abi? Geç şunları da. Tamam on bir taneyi ben aldım abi. Şeyi göster ya. Tabloyu göster. beş, on bir. Ulan Hunter seni gidi seni. Vay Camper seni. Victor Reis. Beyler izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.